Evet arkadaşlar. Son durum. Bitkilerde çürüme başladı. Bunlar da zaten vardı ama bu püsküllülerden beklemiyordum hiç. Bunların da yapraklarında çürüme. Üst yapraklar açık. Ama alt yapraklarda çürüme var. Bunun nedenini bilmiyorum. Balıkların durumu iyi. Ee, su ayarladım. Yarısı yüzde elli su değişimi yapacağım. İşte dinlenmesini bekliyorum. Ama bitkilerin durumu iyi değil. Bunların bir an önce çözüm bulmamız lazım. Çünkü bir iki yapraklı hepsi çürümeye başlamış. Gübre siparişi verdim. Yani onu bekliyorum. Toz gübre kendim şey yapacağım. Diğerlerinin fiyatı çok pahalı. Yani kaliteli gübre dediğimiz zaman fiyatları çok pahalı. Onlara o kadar para veremem. O yüzden toz gübre alıp kendim suyla karıştıracağım. Size de göstereyim, öyle bayağı uyguna geliyor. beş litre gübre. Melek, melek balıklarımız. Hı, türleri değişik galiba ya. Ne var? Kırmızı mol, mollilerimiz var. Mollilerimizin hepsi dişi çünkü e, boyutları küçük, o yüzden erkek koymadım yanlarına. Bir tane dişi, büyük erişkin dişimiz var. O da yavrulayacak. Gün gelirse eğer, iki aydır burada hala hamile. Bu melek balıklarımız. Hepsi birbirine vuruyor. Sanırsam çoğu erkek. Bilmiyorum ama daha ergenliğe ulaşmadılar. Bunlar. Şöyle. Bilmiyor musunuz? Bitkiler hakkında bakın çürümeler var. Odaklayayım. Yaprakları düştü. Şu şekilde. Arkadakilerde de öyle. Bu Amazonların. Bunları salyangozlar mı yiyor acaba? Yine bunlarda da çürüme var. Tahminim bu gübresizlik de, çünkü su berrak, yosun da yok. Yani yosun olmaması nedeni de olabilir. Gübresizlik.
Nitrat değerlerimiz de tavan yapmış olabilir. Çünkü balık nüfusumuz çok fazla. Şu en büyükleri ayıracağım galiba. İşte eğer ilk, ilk çift olanları başka bir akvaryuma alacağım. Onları da aldım. Onları da ikinci elden aldım. İkinci elden alınca daha uyguna denk geliyor. Çünkü sıfır bulmak çok zor ve çok pahalı. Bir tane de kepçe alacağım şu düşen yaprakları toplamak için. Ama bilmiyorum bu bitkilerin çürümesinin nedeni neden. Bilen varsa söylesin. Yaprakları bu şekilde kahverengi olmuş. Bakın. Solmuş mesela, olması gereken renk bu. Şöyle olması gerekiyor. Ama bunlar böyle kahverengiye doğru gidiyorlar. Yani tahminim bu bitkisizlikten, şey, gübresizlikten. Bir tane siyah meleğimiz var. En sevdiğim şu küçük olan. Nerede o? Burada. Parlak değişik bir şey. Şu da güzel. Bu smoky falan. İnternette gördüm parlak mavili. Onlardan söyledim ama yok. Değişik şeyler geldi mesela. Smoky söyledim, bu geldi. İnternetten aldığım için. Ondan sonra bu geldi. Bu geldi smoky diye. Hiç alakası yok. Fotoğraftakilerle alakası yok. Çok küçük bir şehirde yaşadığımdan burada pet shoplarda melek bulmak bile zor. Bulsak da bunlardan var. Şunlardan. Vatozumuz var. Ben pek albino türlerini sevmiyorum. Bu albino sarı vatozlar falan var onlar. Bence pek sağlıklı türler değil. Yani albino hayvana karşı sonuçta bir hastalık. Zamanında çok çektim.